Yenge, kaçta hazır olur tahmini şöyle ağzıma aşure?
Heh. Aydın bu en az bir saat sonra.
Akşamüstü beşte.
Şimdi
Geleyim değil mi anne?
Tabii akşamüstü.
Bak.
tabii neden biliyor musun? Sıcak sıcak o kaplara koymam zararlı.
Olmaz.
Zararlı.
Zararlı. Beşte
Tamam.
Hafif soğuduğu zaman koyacağım.
altıda.
Ha.
Beşte altıda.
Ondan sonra üstünü süsleyeceğiz daha, onun bir sürü işi var.
Benimkilerin süsleme.
Neden?
Nar mar istemem hiç.
Nar yok zaten.
Nar yok ki zaten.
Ceviz, fındık koymayacağız mı?
İstemem. Benimkine koyma.
Aa, niye?
Ben öyle, yok, gerek yok. Öyle seviyorum.
Tek yok, buna büyük kase, büyük
Sade.
Bak yine oturamadı, kalktı.
kaseye koyarız.
Bak. Bak kalktı, oturamadı. Yine limonatadan yapın bol bol.
Ya sen emret sonra.
Ha, yaparım ben. Ha, ben buradayken yaparım artık.
Bu ne kız?
Bol bol yapın. Biraz daha az şeker koyun.
Tamam.
Anne.
Şekerle uğuluyor çünkü.
Anneciğim.
Fıstık nerede fıstık?
Anneciğim. Anneciğim.
He.
Bol bol limonata yapın.
Yaparız.
Ben sen kafana bir fırlatırsa.
Da bugün birazcık zor oldu. Yapamayız.
Şşt.
Aşureyle uğraşıyoruz.
Anneciğim.
Allah.
Bu kurban olsunlar anama benim be.
Dur be. Bu, ha bu bak senin kedinin şeyi değil mi?
Ay anama kurban. Ha koy.
Heh.
Anacığım benim be.
Anacığım sen ya bak, şey yap. Ha, üstüne ceviz nerede?
Ne yaptım anne?
Ha burada.
Ne yaptım anne ben?
Cevizi şeye koydum dedin Şelale
Bir şey yapmadı.
Tamam.
abla cevizi.
Burada mı?
Oturamıyor ki.
E işte bunlar üstüne süslenecek.
E koyu alır yengem, bilmiyor mu?
Bilmiyor tabii.
Oraya nereye koydun <laughs>
<laughs>
Bak.
bilmiyorum.
Bulur.
Ya. Şey lazım.